Serdar Alp, sen bilir misin o uğraştığın nedir? Hele bir ver, ver de öğreteyim sana. Buna kopuz derler. Biz Türkler sevdamızı, acımızı, kavgamızı, hasreti, vuslatı hep bununla söyleriz.
Serdar Alp, bak iyi işit. Derler ki Türkler iki yol ile imana gelirler. Bir, kelime-i şehadet getirerek. İki, türkü söyleyerek.
Hele dinle bakalım, beğenecek misin?
Beyim ben hiç der miyim? Serdar Akın Ayana'nın yanında bağıra bağıra söyledi senin ne cevap verdiğini.
Alacağı olsun. Elbet düşer elime. Sen hep gül Akçaat. Ağladığında seher vakti gülün yaprağından süzülen çiğ gibi görünür gözyaşları. O da ayrı bir güzellik ama akacaksa da mutluluktan, huzurdan, şükürden aksın dilerim. Kederden, ızdıraptan değil.
İnşallah beyim. Sen yanımda oldukça, bana böyle baktıkça içim güllerle bezenir zaten.
Selcan Ana da acele eder. Bir an evvel hazırlıkları tamam etmek ister.
Akın Ayan'a da öyle.
O vakit her şeyi tamam edince haber et de seni istemeye gelelim.
Nevruz yakındır. Bu defa Cemre havadan, sudan, topraktan evvel yüreğimize düştü Akçahatun. Ömrümüze bahar getirsin inşallah.
İnşallah bey.